Merhaba.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, nasıl gidiyor?
İyi vallahi, öyle takılıyorum.
Sana ben tek bir soru soracağım.
Evet.
Senin dudağında veya dudağının kenarlarında tarzında ben var mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bakayım ben. Yo.
Senin yüzünde hiç ben yok mu?
Yo.
Profil fotoğrafını bir değiştirme ihtimalin var mı rica etsem?
Nereden değiştireyim ki?
Nereden bağlanıyorsan oradan değiştirmen gerekiyor.
Twitter'a mı gireyim 2 saat ya?
Discord kullanıyor musun?
I-ı. Bilmiyorum ki o konuları hiç.
Niye kullanmıyorsun?
Ne oluyor Discord'da?
Hiç yüklü değil mi?
Ya.
Yüklü değil mi?
Ya. Ne oluyor Discord'da? Ne yapılıyor?
Ya oradan fotoğrafına bakabilirdim en azından da. Instagram'dan bakamıyorum çünkü bilgisayarda olduğum için.
Instagram'ım da yok. Numaranı ver atayım istiyorsan. Videolu şekilde. Sıkıntı olmazsa.
Harbi mi?
Sıkıntı yok yani. Videolu bir şekilde atarım.
Emin mi? Ne atacaksın?
Videomu atarım. Arınç ne yapayım numaranı?
Ver diyen var, verme diyen var. <clears throat> Görüntülü aradığında chat görse sıkıntı olur mu?
Arınç ne yapayım? Yok, sıkıntı olmaz. Görür o chat.
Abi ne yazmış?
Ya Arınç. Oğlum oha, bu kadar da şey olmaz yani.
Efendim?
Sen de bizi...
<clears throat> Tam bizim çocuğun numarasını versem onu bir arasan görüntülü.
Sizin çocuk kim?
O bir bizim bir arkadaş onu bir onaylasın, sonra ben seni görüntülü arayayım WhatsApp'tan.
Tamam, sizin çocuk kim?
Rolle diye bir çocuk. Benim eski klanda.
Oğlum bak değişik değişik insanların numarasını verme.
Değişik değil oğlum, benim yakın arkadaşım amına koyayım.
Şimdi bizi rahatsız etmesin, ben seni takipçin olduğun için sana şey yapıyorum. Yanlış anlama.
Yok, rahatsız edemez, rahat ol. Tamam, ben numaramı veriyorum. Ara bakayım, çok merak ettim.
Tamam.
Bekle bir ekranı kapatıyorum chat. Bekle. Bekle. Chat bekleyin bakayım bir.
Arınç alt üstü arayacağım <laughs> Arınç. Ne yaptın sen de?
Bak geliyor mu şu an sesim?
Geliyor.
Tamam, ekranı kapatıyorum. Görüntülü ara bakayım şimdi.
Hani dur gelmedi dur. Bekle.
Nasıl gelmedi? Attım ya özelden.
Tamam geldi bekle. Yazayım. Kayıt edeyim numarayı şuraya yazayım.
Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Chat'te seni tanıyanlar varmış bu arada. Oyundan arkadaşların var mı senin?
Geliyor mu sesim?
<laughs> Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Şu an duyuyorsun değil mi?
Chatte seni tanıyanlar varmış bu arada.
Duyuyorum duyuyorum. Şu an yayını izliyorum.
Oyundan arkadaşların var mı senin?
Geliyor geliyor.
Şu an duyuyorsun değil mi?
Efendim Büşra.
Duyuyorum duyuyorum. Şu an yayını izliyorum.
Efendim. Bak bu da erkek.
Ay Eda.
Ne oldu?
Efendim Büşra.
Bu Eda travesti.
Ya niye öyle diyorsun?
Efendim.
Ne?
Bak bu da erkek.
Ay Eda.
Bir çık.